Bu olayı zaten açıklamasını yaparken ben aynı anda takip ediyordum sosyal medyada. Kendisine ve diğer rakiplerine de başarılar dilerim. Her şeyden önce en baştaki amacımız zaten Bursaspor'un iyiliği. Emin Bey'e de bu konuda gerçekten çok güveniyoruz. Ee, kendi taraftar grubumuzda olsun ve çevresindeki bütün insanların bir umuda daha ihtiyacı var. Şu an umutlar biraz tükendi ama Emin Bey'in açıklamaları olsun, gerek diğer konular olsun, şu an borçların kapatılması bu süreçte iyi ilerlediğini gösteriyor. İnşallah bundan sonra da öyle olur. Gerek Emin Bey gerek diğer adaylar, her kim çıkarsa çıksın Bursa'mız ve Bursaspor'umuz için zaten desteklemeye devam edeceğiz. Ama tabii ki de Emin Bey'in de yanındayız. Her türlü desteği de vermeye hazırız. Bursa'da bir işletmeci olarak ve burada yıllardır Bursa'nın ekmeğini yediğimiz Bursaspor'umuza destek vermemiz gerekiyor. Bu konuda Emin Bey'e de ekibine de çalıştığı gayretler için çok teşekkür ederiz. İnşallah önlerinde çok uzun bir süreç olur. İnşallah kazanırlar ve daha çok hizmet etme şansları olur.